Elhamdülillah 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 el Allah'a tevcih edin. İçinizdeki küllük işi izal edin. Kaderi te'lif edecek Allah'tır. Kader, müminin göstereceği tahallüsten mümini âlı koyan bir unsur değildir. Kimin hidayetini Allah murat buyurmuşsa kalbine inşirah verir. Gönlünü İslamiyete ısındırır. İradenizde hiçbir şey yapmadan harikulade kabirinden şeyler beklemeyin. Allah yar ve yardımcınız olsun, sizi mansur ve muvaffak kılsın. <laughs> Muhterem Müslümanlar, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yarattığı her şeyi bir sebebe bağlamış, her şeye pek çok hikmetler takmış, idare, tedbir ve tedbirinde bazen aklımızın erdiği, bazen de eremediği bir kısım adi şartlar veya âli şartlar vaz etmiştir. Meselenin bir yönünde bir teviye kaderin hakimiyetini müşahede ederken insanı, iradesi olan insanı İhtiyarıyla, hürriyet anlayışıyla kendisini serbest yarattı ve bununla serfiraz kılıp mahlukata sultan kıldı insanı, eli kolu bağlı ve bir kısım mükellefiyetler istenen robot şeklinde düşünmüyoruz. İşin bir tarafında kader hükmeder, işin bir tarafında Allah yaratır, biz inanırız, bu mevzuda izanımız vardır. Belki evvela inanmamız emredildiği için inanırız. Saniyen eşya ve hadiseleri tetkik neticesinde hakikatin öyle olduğunu görür ve işiniz anına varırız. Şimdi katiyen inanmış bulunuyoruz ki, bizler eşya ve hadiselere müdahaleden uzak bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bir şeyi dilemeden onu meydana getirmek bizim için mümkün değildir. Mümkün görülen şeyleri bazen gayri mümkün kılan odur. Gayri mümkün görülen şeyleri de imkan sahası içine sokan yine odur. Onun meşiyet ve iradesiyle olmuyor gibi görünen şeyler en kolay şekilde olu verir. Ve yine onun meşiyet ve iradesiyle oluyor gibi görünen şeyler de ters yüz edili verir. Hidayet ve talalet mevzuunda da o sadece her şey kendisine raci Daire-i ve rububiyetin sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. nutil ve hadi olan O'dur. Ama işin öbür tarafında bir şart adi, küçük bir sebep, itibari bir vücut taşıyan, bir varlığı yine sizin mahiyetinize koyan hikmet sahibi Hazreti Allah'tır icraatını abesiyetten kurtarmak için her şeyi hikmetle yapan Allah Celle Celaluhu, mahiyetinize irade denen, mahiyeti çok defa meçhul olan, mahiyeti meçhul bir şey de koymuştur. İşte bu şartı adi üzerinde, sizin uzak ve yakın geleceğinizi, acı ve tatlı istikbalinizi ona göre bina edecektir Hazreti Allah Celle Celaluhu bu şartı adi üzerinde bina edecektir. Öyleyse bize düşen vazife. Men yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu rahulil İslam. Kimin hidayetini Allah murat buyurmuşsa kalbine inşirah verir. Gönlünü İslamiyete ısındırır. Hakikatin tatlı yüzü ona tatlı görünür. Görünür de hakikata karşı haişkarlık duyar içinde kimin dalaletini Allah murat buyurmuş da kalbini daracık kılıverir, sımsıkı kılıverir, en küçük şeylere karşı tahammülsüz kılıverir, hak ve hakikat adına duyduğu şeylerden yine Kur'an'ın ifadesiyle aslandan kaçan yabanı ne gibi verir? Cenab-ı Hak hizdan ve husran ifade eden bu ikinci sınıfa düşmeden bizleri masum ve mahfuz buyursun. Ama bütün bunlar üzerinde kesilip biçildiği şartı adi vardır insan iradesi. İnsanın vicdanında kendisini hür hissetmesinin temelinde bulunan husus. Bir şey yapma cehdinin temelinde bulunan husus. Bir şey düşünme cehdinin temelinde bulunan husus. İnsan bunu kullandığı zaman olacak şey olacaktır. Ne arzu ediyorsunuz? şu yüzü ekşi ve buruşmuş dünyanızın simasını değiştirmek mi arz ediyorsunuz? Bunu değiştirme istikametinde vicdanınızda mevcudiyetini hissettiğiniz bu iradenizi nereye kadar kullandınız? Mevizenin bidayetinde mukaddimede arz ettiğim gibi kendi kesenizde bulunan şeyi tamamen kullandınız mı? Servetiniz adına tükendiniz mi? İradeniz adına bittiniz mi? Her şeyinizi Allah pazarında sarf ettiniz mi? O zaman Allah'ın iradesi gelecektir. Gelecek elinizden tutacaktır. Onun üzerine büyük bünyatlar meydana getirecektir. Kanuni ilahi bu değişmez. Siz size ait iş yapma gücünü böyle anlayacak ve Allah'tan beklediğiniz şeyleri de bu zaviyeden bekleyeceksiniz. Faraza o lütfu ilahisi olarak, hiç liyakat kazanmadan siz bazı lütuflarda bulunursa buna kimse bir şey diyemez ve onu kimse soruya sıkaya çekemez. Allah lütfuyla yapmıştır o işi. Esbab alemi içinde mesele elimizi aldığımız zaman ne istiyorsanız o işin karşılığında onun ağırlığında iradeniz ve mamelekiniz adına neyiniz varsa hepsini sarf ettikten sonra ellerinizi açacak Allah'tan dileyecek ve dileneceksiniz. Cenab-ı Hak bu Leyli Yelda'yı o zaman devam ettirmeyecektir. Bu abuz çehreyi silip süpürüp götürecektir. Milletlerin şu ekşi yüzünden bizi kurtaracaktır. Ama siz size ait şeyi kullandıktan sonra, bir pazarlık meselesidir mesele. Siz size ait malınızı ve canınızı vereceksiniz. Sonra Allah Celle Celaluhu size gazilik verecek, şehitlik verecek, cennet verecek, rıdvan verecek ve cemalini verecek. Fakat evvela sizin tükenmeniz lazım. Siz tükendikten sonra o başlayacak. Öyleyse rica ederim. İradenizde hiçbir şey yapmadan harikulade kabininden şeyler beklemeyiniz. Bir Heraklit beklemeyiniz. Bir Mesih beklemeyiniz bir mihdi beklemeyiniz. Siz size ait malzemeyi kullanma, kullanmadıktan sonra bir şey beklemeyiniz. Allah kanunu sübhanesini değiştirecek değildir. Peygamberi ve peygamberleri için değiştirmediği kanunu sizin için değiştirecek değildir. La tebdile li halkillah zâlike dînul La tebdile li halkillah dînul Kadimden beri devam ede gelen yol yöntem budur. Şeriatı fıtriye de ilahi budur. Allah'ın kanunlarında değişme yoktur. Nebi dahi olsa dişi kırılacaktır. Yüzü yarılacaktır. Aç susuz bırakılacaktır. Boykota maruz bırakılacaktır. Akla hayale gelmedik şeyler çekilecektir. Ve sonra güneş doğu verecektir va zulzilu hatta yaqula r-rasul valladine amanu ma'ahu mata nasullah sarsılacaklardır o kadar sarsılacaklardır ki nebi ve iman edenler ne zaman Allah'ın yardımı diyeceklerdir bir lokma ekmek bulamayacaklar susuzluklarını giderecek bir yudum su bulamayacaklar Yan gelip üzerinde yatacakları bir döşek bulamayacaklar İzdivaç yapacakları bir zevce bulamayacaklar. Hayatlarına medar olabilecek, medar maişet bir şey bulamayacaklar. Ferden ferda, insan olarak kendilerine ait her şeyi kullanacak ve tükenecekler. İşte o zaman ela inne nasrallahi karib. Değişmeyen Allah kanunu budur. Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin Allah'ın yardımı yakındır. Zira siz tükendiniz. Çok defa ifade ettiğim gibi mum tahtaya dayandı. Mum mum adına yandı bitti tahta yanmaya başladı. O zaman imdat ve inayeti ilahi sizin için medet resan olacaktır. Şimdi ben bana ve size sorayım. Şahsi ve dünyevi hayatımıza ait irade adına sarf ettiğimiz şeyi sarf ettiğimiz kadarıyla acaba yüzü ekşi ve abuz karşımıza çıkan 20. asırdaki içtimaimizin değişmesi için sarf ettik mi? Geceyi gündüze bağlayıp durmadan koşup durduk mu? Sesimiz, soluğumuz kesileceği ana kadar yorulduk mu? Tekme tokada maruz kalma pahasına vatan evladının kafasına Allah'a imanı sokmaya çalıştık mı? Hak ve hakikat adına birkaç defa yumruk yedik mi? bir kısım gözü dönmüşler tarafından takibe ve tahkika maruz kaldık mı? Allah'a ve Resulullah'a inanmayanların menfur olduk mu? Onlar nazarında mecnunlar arasına girdik mi? Bize deli dediler mi? Bütün bunlar olmadıysa rica ederim, bu neticenin birinci cümlesi olmamış demektir. Birinci kaziyesi yerine gelmemiş ya surası yok ya kübrası yok bir cümledir bu. Büyük neticeyi tevhid edecek şey. Sırasıyla bir kısmını saymaya çalıştığım şeylerin sırasıyla harici vücut kazanmasına, imkan aleminde yer almasına bağlıdır. Biz size ait şeyleri yaptıktan sonra Rabbi Kerim kendisine ait daire-i üluhiyetine has keyfiyetle, keyfiyetten münezzeh keyfiyette tecellide bulunacak, zuhurda bulunacak, karanlık günlerinizi aydın kılacaktır Teala Sahabi bir zaferin üzerine kondu. Sahabi insanlığın makus kaderini değiştirdi. Eğri giden beşer onunla istikamet kazandı. Ama hangi yollardan geçti? Geçtiği yoldan geçmeden olacak bir şey yoktur. Mekke'de karısını, kızını, hanımını, çoluğunu, çocuğunu, malını, menalını bıraktı. Yurdunu, yuvasını terk etti. Ben size diyeyim ki, hak ve hakikati insanlara anlatma maksadıyla bir aylığına muvakkaten ticari müessesenizin kapısına bir kilit vurunuz. Gidiniz falan yerde kendinizi hizmete vakfediniz hak ve hakikati neşrediniz. İçinizden bu işi yapma gelse bile, yabancı bir memlekette bir ay, iki ay, üç ay gibi kalma meselesi, daha ıslah ile hemen dönmenize vesile olacak. İçiniz yana yana sıcak yuvanıza koşmak için kanıt çırpacaksınız. Mekke'yi çok seviyorlardı. Allah'ın beyti oradaydı mütedahil daireler gibi en kutsi noktadan merkezdeki dışa doğru kutsileşen dairelerle çerçevelenmiş ve bir çember içinde bulunan Kâbe'yi terk ediyorlardır. Beytullah bulunduğu yer itibariyle, Beyt-i Mamur'a kadar nurlu bir amut, bir direk gibi yükselmekte ve Allah'ın en mukaddes varlıkları melekler etrafında pervaz edip tevaplarını ikmal etmektedirler. Yerde Beytullah noktası yerin en kutsi yeridir. Ve sonra bu kutsilik halkalar halinde inkişaf eder. Bu halakalar içinde mahlukat ilahiye dokunma yoktur. Otu kesilmez, ağacı biçilmez, hayvanatına ok atılmaz, harem bir yerdir, mukaddes bir yerdir. Senin evindeki mahrem odandan senin nazarında daha kutsidir. Çünkü orası senin evin, orası Allah'ın evidir Celle Celaluhu. Sen nasıl evine bakarsın? Allah'ın matmağı nazarı orası Allah doğru öyle bakar Celle Celaluhu. Ona mücavereti ve kurbiyeti cihetiyle kutsiyet atfetmiştir. O kadar ki Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem cezire içinde kendisine yakın Medine'de bulunduğu zaman Mekke'ye yakın Medine'yi orayı da harem ilan eder. Ve fukahadan bazıları orayı da harem kabul ederler. Allah'ın hareminden, Beytullah'tan ayrılıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin maskat-ı ayrılıyorlardı. Mukaddes köyden ve yerin göbeğinden ayrılıyorlardı. Metafında meleklerin fervaz ettiği mukaddes bukadan ayrılıyorlardı Medine'ye giderken. Bu kadarla değildi. İnsan olarak bağlı bulundukları her şeyde terk ediyorlardı, öyle ayrılıyorlardı. Bu yol böyle bir yoldu. Bedir'e çıkan sahabi böyle çıkmıştı. Bir sene de orada çilesini çektikten sonra böyle çıkmıştı. Böyle bir Ramazandı. Biz Ramazan'ın arefesinde bulunuyoruz. Böyle bir Ramazandı. Böyle bir Ramazanda sevdiği Kabe'sini terk etmiş sahabi. Allah için, Resulullah için. Sevdiği yuvasını terk etmiş sahabi. Sevdiği hanımını terk etmiş sahabi sevdiği çoluk ve çocuğunu terk etmiş sahabi. Mekke'nin temiz havasından uzaklaşmış Medine'ye intibak edemediğinden dolayı kumma içinde bir sene tir tir titremiş sahabi. Kursağında yiyecek bir şey olmadan, içecek bir bardak şeye içeceğe sahip bulunmadan ne ile oruca niyetlenmiş onu da bilemiyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin önünde Bedir'e kadar gitmişlerdi. Sırtta hiçbir şey yoktu. Savaşacak ordunun sadece tek suvarisi vardı Misbah bin Esvet'ti radıyallahu anh. Hepsinin elinde kullanacak kılıç da yoktu. Belki iki kişiye ancak bir kılıç düşüyordu. İnsanlığın kaderini değiştirecek bir kavga yapılacaktı. Ve bademe maküs kader, mebsut bir kader haline gelecekti. Sırtta elbise de yoktu. Bindikleri bir at da yoktu, kullanacakları kılıç da yoktu. Fakat bunların verasında mühim bir şey vardı. Allah yolunda bitme ve tükenme vardı ve Allah'a iman vardı. İşte bununla düşmanlarına karşı çıkıyorlardı. Bununla savaş meydanında düşmanlarına karşı meydan okuyorlardı. Allah sevgisi öyle işlerine oturmuş idi ki, o gün karşılarına çıkan anneleri, babaları, kardeşleri tereddüt etmeden biçip geçeceklerdi. Tabloya ruh verecek canlı bir misal. Bedir'de baba oğul, dayı yeğen, amca yeğen karşı karşıya gelirler. Ebu Übeyde Tübnil Cerrah, Cerrah'ı Bedir'de yere seri verir. Ömer dayısını yere seri verir. Hazreti Ebu Bekir bir aralık gözü oğlu Abdurrahman'a ilişir ve sonra kaybolur o kendisi kaybolmuştur. Resul-i Ekrem neticesi meçhul böyle bir vuruşmaya meydan vermez, Ebu Bekir arkadan çeker, dur der. Kim bilir belki de kayıp bin gözüyle. Abdurrahman'ın ileride İslam adına göğüsleyeceği meseleleri görmüştü de, o gün Bedir'de şehit edilmesine veya ölmesine meydan vermemiştir. Aradan yıllar geçer, oğul Müslüman olur, babasıyla diz dize oturduğu bir anda o günlere ait meseleler ortaya atılır konuşulur. Der ki, baba ben seni Bedir'de gördüğüm zaman seni öldürmemek için yüzümü başka tarafa çevirdim, verdim. Baba katil olmamak için kaçıverdim. Şerefim var olsun. Ebu Bekir'in kanına girmez, affet, girmek affedilmez bir günahdır. Allah seni seviyormuş ki, senin elini en temiz kanla kirletmedi. Baba seni gördüğüm sivişi verdim. Ebu Bekir kükreyi verir. Eğer ben seni görsem ve yakalasaydım orada özünü verirdim buyuruyor. Bu meselenin bir yönü. Öbür yönünü ben size anlatayım. Ebu Bekir inanmıştı mühim bir meseleye. Ebu Bekir Allah'a ve Resulullah'a inanmıştır. Bu inanmada oğluyla Allah ve Resulullah muazeneye gelince o Resulullah tarafını tercih ettiğini söylüyor. Edeceğini söylüyor. Resulullah'la sen muazene edilemezsin. Onu da bir şeyi tartıyordu. Bedir'e çıkarken oğlu terazinin bir kefesine latı üzdayı koymuştu. Bir kefesine de babası Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir'i koymuştu. O da putlarına bağlıydı putları için kavga veriyordu, savaş ediyordu. Ama onun putlarına bağlılığı o kadardı. Mesela babasıyla tartıya gelince baba tercih edilmiş putlar açıkta kalıvermişti. Meselenin öbür yüzünde bu vardı. Allah'ı ve Resulullah'ı her şeye tercih eden ve uğurda seve seve her mahalike katlanmaya rızadide olan cemaat aşamayacağı mesele geçemeyeceği dere ve tepe yoktur. Allah o cemaati güldürdü. Onların gülmeleriyle beşeri güldürdü. İnsanlığı ebedi bir zulmetten kurtardı. Resul-i Ekrem'in getirdiği nura erdirdi. Bu yolun en camında, Resul-i Ekrem'in açtığı şehraftan, daha evvel nebilerin tepip durduğu bu sıratı müstakimde, son sözü söylemek size düşüyor cemaat. Son sözü söylemek kurabaya düşüyor cemaat. Şerirlerin şerrinden mağaralara çekilen fitneye düşüyor cemaat. Ashab-ı Kehf haline gelen, kapandıkları yerde dolan ve şarj olan sizlere düşüyor cemaat. Varınızı Allah yolunda sarf ediveriniz. Karşılığında cenneti, ebedi rıdvanı ve cemalullahı alacaksınız. İnsanlığı güldürecek, İnsanlığın maküs kaderine yeni bir vekâ vereceksiniz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bütün yolların düğümlenip tıkandığı dönemde tek açık yol olarak Resul Ekrem'in yolunun karşımızda ışıklarla bize gamzedip durduğu dönemde hakikatı uzmaya bizleri hidayet eylesin. Bizleri bu büyük hakikate لازمة شرف لسر فرسق ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون